Arkadaşlar, yeni bir videodan da herkese merhaba. Sıcağı sıcağına yeni bir haberle sizlerle karşı karşıyayım. Euro 2020, UEFA Euro 2020 kapsamında arkadaşlar kazananı tahmin et, coin kazan etkinliği başladı. Birazdan bunun detaylarını vereceğim size. Şu an Nazım Ayaz kardeşimin hesabındayım. Daha önce de top açılımı yapmıştım. Coinlerden zaten hatırlıyorsunuzdur muhtemelen. Nazım'a İtalya'dan Ronaldo için top açılımı yapacağım arkadaşlar. Şimdi top açılımına geçmeden önce hızlıca kazananı tahmin et, coinleri al etkinliğinin arkadaşlar detaylarına bakalım. Burada arkadaşlar diyor ki toplamda 100 milyon myclub parasını kazanan doğru tahmin yapanlar arasında bölüşecekler. Yani aslında ne kadar az kişi doğru tahmin ederse doğru tahmin edenler için o kadar iyi. Çünkü daha çok myclub parası kazanmış olacaklar. Yani doğru orantılı arkadaşlar toplam kazanan sayısını buradaki 100 milyonu toplam kazanan sayısına bölecekler. Ona göre coin alacağız ama muhtemelen kazanan başı 100 coin, 150 coin arası coin düşer diye tahmin ediyorum. Şimdi yapmanız gerekenleri arkadaşlar anlatıyorum. Dikkatlice dinleyin. Şimdi biliyorsunuz eleme aşamaları geçti. Çeyrek final maçları var. 8'i 9'u. Yarı final 15-16 Ağustos'ta, finalde 22 Ağustos'ta arkadaşlar. Şimdi 13 Ağustos'a kadar kimin kazanacağını düşünüyorsanız, atıyorum İspanya, Almanya, kimin kazanacağını düşünüyorsanız 13 Ağustos'a kadar arkadaşlar model takımınızı o ülkenin takımı yapmanız gerekiyor. Atıyorum Almanya'nın mı kazanmasını bekliyorsunuz? O zaman model takımınıza Almanya yapmanız gerekiyor. 13 Ağustos'a kadar arkadaşlar. Altını çize çize kalın çizgiyle çiziyorum arkadaşlar. Doğru tahmin etmek için bir oylama yapmayacağız. Sadece yapmanız gereken 13 Ağustos'a kadar kimin kazanacağını düşünüyorsanız o takımı model takımınız olarak ayarlamanız gerekiyor. 13 Ağustos son tarihi arkadaşlar bu oylamaya katılabilmeniz için. Ayrıca kazanıp kazanmadığına bakmaksızın arkadaşlar hangi takımı model takımınız yaptıysanız o takımın 11 tane 5 yıldız yetenek avcısını verecek. Ama şöyle bir şey, mesela Türkiye elendi ama Türkiye'yi seçerseniz de hani ben Türk milli takımının yetenek avcılarını alayım. 5 yıldız alacaksınız ama içinde en fazla altın oyuncu olacak. Dedikten sonra arkadaşlar geçelim top açılımına. Video bittikten sonra tekrar hatırlatacağım izlemeyenler için. Şimdi gelelim, biliyorsunuz daha önce özellik analizi yaptık. İtalya ve İspanya taraftar seçimi selection'lar geldi. Hemen geçelim arkadaşlar. İlk önce İtalya'ya, sonra bir İspanya'ya hızlıca bakalım. Tabi burada Ronaldo, bizim hedefimizde Ronaldo var. Tabi burada birçoğunuz Koulibaly'yi de isteyeceksinizdir.
Onun haricinde Zaniolo yine genç yetenek. Donnarumma 95 oluyor. Başka kim var? Ilicic var burada. Defansif orta sahada Tonali var. Yine iyi defansif orta sahalardan arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam orkestra şefi ama defansı iyi olan orkestra şeflerindendi. Çıkarırsanız gayet iş yapacak bir oyuncu. Geçelim İspanya'ya. İspanya'da da biliyorsunuz en dikkat çeken oyuncu özellikle takım gücü için 101 Felix. Daha önce 100 Felix'iniz varsa arada çok fark yok arkadaşlar. Onun haricinde buradan zaten çok top açmayı düşünmüyorum. Hedefteki isim 101 Ronaldo. Ronaldo ile başlayacağız arkadaşlar. Eğer bu arada elinizde geçen gelen forvette 102 olan Ronaldo varsa arkadaşlar bence o Ronaldo bundan daha iyi. Sol kanatta, sol açıkta 100 olmasına rağmen. Şimdi Bismillah diyoruz arkadaşlar. Umarım her istediğimize tek atarız. Hep birlikte tek atarız. Hiç boşa coin harcamayız. Şöyle 100 coin'i verip ilk önce hiçbir totem yapmayacağım arkadaşlar. Sonra totemlere geçeceğiz. Bakalım döndürdük dünyayı. Dünya İtalya'da duracak. Son durak İtalya. İtalya'dan kim gelecek? Gelmedi. Nainggolan mı? Nainggolan geldi ilk toptan arkadaşlar. Nainggolan 95 oluyor. Ratingine bakmayın. 11'de iş yapacak oyunculardan biri. Şimdi biz burada ne istiyorduk? Ronaldo istiyorduk. Şöyle bir Ronaldo'nun güzel güzel özelliklerine bakalım. Sol açıkta 101 oluyor Ronaldo. Yine çok iyi kartlarından biri ama ben bir önceki kartını daha çok beğendim. Şimdi özelliklerine baktık. Bir anlaş iptal, anlaş iptal, anlaş iptal. Dördüncüde şöyle basıyorum arkadaşlar. Bastım. Anlaşa da bastım. Bakalım. Yine dünya döndü. İtalya'dayız. İtalya'dan ver bize Ronaldo'yu. Koulibaly geldi. Koulibaly geldi. Buldozer geldi. 97'lik en iyi kartı. Gerçekten müthiş bir oyuncu. Şuradan hemen oyuncuyu kilitleyelim. Ne olur ne olmaz deyip. Hedefimizde Ronaldo var. Koulibaly geldi. Üzgün değiliz. Şimdi az önce Ronaldo'ya baktım. Koulibaly'yi verdi. Şimdi Koulibaly'ye bakarsam arkadaşlar acaba Ronaldo'yu verir mi? Az öncekinin aynısını yapacağım. Yine anlaş iptal, anlaş iptal. Bir kere daha iptal. Şimdi 100 coin'i verdim. Basıyorum. Bastım.
Kim geldi? İtalya'dayız tekrardan. İtalya'dan hedefte Ronaldo. Olmadı. Yine olmadı. 4 numaralı formasıyla Tonali. İstediğimiz iki oyuncudan bir tanesiydi arkadaşlar. Eğer Ronaldo'yu yakalasam Tonali için devam etmeyecektim. Ama Tonali'yi önceden yakalamamız daha iyi oldu. Gerçekten orkestra şefi olmasına rağmen aynı Rijkaard gibi defansif özellikleri iyi arkadaşlar. Tonali'yi yakaladık. En sondaki oyuncu. Hedefimizde Kral Ronaldo var. Şöyle anlaş dedik. Bastım anlaşa. İçimde güzel hisler var. İtalya'dayız. İtalya'dayız. Kim geldi? Nainggolan geldi galiba yine. İki Nainggolan oldu. Bu istediğimiz bir şey değil arkadaşlar. Şöyle gidip Nazım'ın varsa yok galiba bedava topu. O zaman bir yetenek avcısı açayım. Şöyle de bir dolaşmış olduk. Bir tane şu stoperlerden açalım. Tonali'yi yakaladık. İstediğimiz iki oyuncudan bir tanesiydi. Hedefte Cristiano Ronaldo var. Toplamda 4 top açtık arkadaşlar. Devam ediyoruz açmaya. Krala şöyle bir bakıp çıktık. Anlaş dedik. İtalya'dayız. Dünya İtalya'da duracak. İtalya'dan kimi verdi bize? Roma'dan kim geldi? Zaniolo geldi. Yine ofansif orta saha 98 oluyor. İyi ofansif orta sahalardan ama istediğimiz bir oyuncu değil. Bu sefer hiçbir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Şöyle direkt 100 coin'e bastım. Anlaşa şöyle 100 coin'i verdim. Anlaşa bastım arkadaşlar. Kim gelecek buradan? Hedefler Cristiano Ronaldo var. 101 olan Ronaldo. Maalesef aynı oyuncuları vermeye devam ediyor. Tonali vermesi iyi oldu. Yani Nainggolan vermesindense Tonali'yi Tonali'ye basarız arkadaşlar. En azından fulllemekte yardımcı olur. Şöyle Koulibaly'nin özelliklerine baktım. Skriniar'ın özelliklerine baktım. Buradan da Kral'ın özelliklerine baktık arkadaşlar. Tekrardan bir iptal yapalım. Üçüncüyü de iptal ettik. Dördüncü de anlaşa bastık. Hadi artık Ronaldo, uğraştırma bizi. Cristiano Ronaldo mu gelecek? Koulibaly geldi. Yine Koulibaly geldi. Koulibaly'yi de Koulibaly'ye basarız.
Şöyle bir dolaştık arkadaşlar. Bu sefer özelliklere bakmadan, iptal yapmadan anlaşa doğrudan bastık. Hadi Ronaldo, hadi gel artık zalimin çocuğu. Gel kral. İkon topu olsaydı Ribery geldi, yaşlı kurt geldi. Şöyle bir çıkıp dolaşacağım arkadaşlar. Zalimin çocuğu Ronaldo'yu henüz bulamadık. Umarım siz çok uğraşmadan bulmuşsunuzdur. Şöyle tekrardan anlaş dedik. Verdik 100 coin'i. Dünya başladı dönmeye. İtalya gözüktü. İtalya'dan kim geldi? Zalimin... Ya siyah beyazı görünce arkadaşlar gerçekten zalimin çocuğu geldi diyordum ama yine Konami sağ olsun De Paul'u dayadı bize. Hiç istediğimiz bir oyuncu değil. Bu sefer hiç girmeden basıyorum arkadaşlar. Anlaş dedik. İtalya'dayız. İtalya'dan kim gelecek? Ya aynı oyuncuyu verip durma Konami ya. Aynı oyuncuyu verip duruyor ya. İki tane Koulibaly verdi. Gitti Ribery verdi. 3 etti. İki tane Nainggolan verdi. 5. Onun haricinde Zaniolo verdi. 6. 3 tane Tonali verdi. 9. Bir tane de De Paul verdi arkadaşlar. 10 toplamda 10 topu açmışız ama henüz Ronaldo'yu yakalayamadık maalesef. Ama devam ediyoruz Ronaldo'dan açmaya. Anlaş dedik. Ve bu sefer geçeceğim artık. Bu ne ya? Böyle saçmalık mı olur ya? Dördüncü Tonali ne Konami? Dördüncü Tonali ne? Tekrardan arkadaşlar geçiyorum direkt. Maalesef işler istediğimiz gibi gitmiyor. Sadece buradan Ronaldo'yu istiyoruz. En baştakini vereceksin Konami. İtalya'dan kim gelecek? Kim gelecek? Ya yapma bunu, yine aynısını verdi ya. Ribery 3 mü oldu 4 mü oldu onu da bilmiyoruz. Gerçekten sinirlerim iyice bozuldu. Alt tarafı bir Ronaldo vereceksin. Yani gelip Koulibaly'de duruyor. Anlaş dedik. Döndürdük topları. İtalya'dayız.
İlisic geldi arkadaşlar. Neredeyse Ronaldo hariç herkesi yakaladım. Tekrardan anlaş diyoruz. İtalya. Hadi artık. Ya bu sefer de Lazio'dan Savic geldi. Gerçekten şu ana kadar Ronaldo hariç yakalamadığım oyuncu bir Donnarumma kaldı. Onun haricindeki herkesi yakaladık. Bir Donnarumma, bir Ronaldo arkadaşlar. Ver artık Ronaldo'yu. Ver artık Ronaldo'yu Konami. Konami ver Ronaldo'yu. Çok istiyoruz Ronaldo'yu. Ronaldo mu geliyor? Ya bu kaçıncı oldu bilmiyorum. Gerçekten 5. ya da 6. Tonali. Şöyle direkt geçiyorum. De Paul. Direkt geçmeye bas geç yapacağım arkadaşlar. Devam ediyorum. Bas. Arkadaşlar kaçıncı Tonali olduğunu sayacağım. Bir kere daha basıp geçiyorum. Şöyle 4. Ribery. Artık sinirim gerçekten bozulmaya başladı. 3. Koulibaly. Arkadaşlar en yükseğini vermeye inat etti, vermiyor. Şöyle bir 100 coin daha verdik. Hadi artık. Ve ya yapma, De Paul'la ne işimiz var ya? De Paul'la ne işimiz var siyah beyaz formayı görünce. Neyse bismillah dedik arkadaşlar. Verdik yine 100 coin'imize. Sakin kalacağız. Sinirlenmeyeceğiz. Ya gitti Ilicic verdi yine ya. Yok bu sefer Skriniar vermiş. Az önce vermedikleri arasındaydı. Artık Ronaldo'da sıra Konami. Ronaldo istiyoruz Konami. Ronaldo ver bize Konami. Ronaldo'yu ver bize. Ver. Ya. Ya ne kadar sinir bozucu bir olay ya. Arkadaşlar ne diyeyim bilmiyorum. Yani bir tane Ronaldo çıkarmak için bu kadar coin harcatmaman gerekiyor Konami. Hadi artık. Ve kral geldi arkadaşlar. Çok uğraştırdı. Çok uğraştırdı. 2000-3000 arası coin harcadım. Toplamda bakacağım kaç oyuncu açtım ama o kral buraya geldi. Kralla birlikte Tonali de geldi. Koulibaly de geldi arkadaşlar. Ama bütün amacımız 101'lik kralı Ronaldo'yu bulmaktı. Ronaldo'yu bulduk. Şimdi bir oyunculardan kaç coin harcadığımı gerçekten merak ediyorum arkadaşlar.
Bu kadar harcayacağımı tahmin etmiyordum açıkçası ama çok oyuncu harcamış, coin harcamış olduk. Şöyle 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 25 top açmışız. Yani 2500 coin'e arkadaşlar Ronaldo'yu bulduk. Şöyle ama oyunculardan Cristiano Ronaldo'ya antrenman basalım arkadaşlar. Kral 101 olsun, Forvet'te 102 olsun. Şöyle yeter diye düşünüyorum. Bakalım kral kaç oldu? 101 seviye oldu. Kralı yakaladıktan sonra arkadaşlar hemen videoyu bitirmeden önce kazananı tahmin et etkinliğini tekrardan hatırlatayım. Kimse bir yanlışlık yapmasın arkadaşlar. Biliyorsunuz grup aşamaları bitti. Çeyrek final, yarı final ve final var. Çeyrek final 8-9 Ağustos'ta, yarı final 15-16 Ağustos arkadaşlar. Finalde 22 Ağustos'ta. Yapmanız gereken tek şey arkadaşlar 13 Ağustos'a kadar kimin kazanacağını düşünüyorsanız onu model takımınız olarak ayarlamanız. Hepsi bu kadar. Doğru tahmin 100 milyonu doğru tahmin eden sayısına bölecekler. O kadar coin verecekler arkadaşlar doğru tahmin edene. Haberiniz olsun dedikten sonra kanala henüz abone değilseniz lütfen kanala abone olup bana destek vermeye devam ederseniz çok memnun olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.